Arkadaşlar bugün size 2021 yılında çıkmış AYT polinom sorusunu çözeceğiz. Sorumuzu okuyalım. Gerçel katsayısı ve 4. dereceden olan bir px polinomu her gerçel katsayısı için px büyük eşittir x eşittir sağlıyor ise p1 eşittir 1, p2 eşittir 4, p3 eşittir 3 olduğuna göre p4 kaçtır? Şimdi arkadaşlar soruyu şöyle bir yaklaşmamız lazım. Şimdi px eşittir px büyük eşittir x diyormuş ve her gerçel sayı için bunu sağlıyormuş. Şöyle yani P4 büyük eşittir 4 olacak. P5 5'ten büyük olacak. P1 ya 1 eşit, bak burası P1 1 demiş. P6 da 6'dan büyük. Öyle bir polinom istiyor bize. Şimdi biz şöyle bir y eşittir x grafiği çizersek ne oluyor? Bundan büyük olması lazım P polinomu. Şimdi P1 eşittir 1 demiş. 1'de ve 3'te. P3 eşittir 3 olmuş. Şöyle bir fonksiyonumuz. Şimdi diyemez misiniz? Bu niye belki bu böyle dönüp bir daha kesiyor olabilir dersiniz. Ama lakin 4. derecen dediği için bunlar zaten çift katlı kök. Aslında köklerini bulduk. Bu polinomun grafiği böyle olmak zorunda. Şimdi şöyle yapıyoruz. Px eksi x eşittir a çarpı x eksi 1'in karesi çarpı x eksi 3'ün karesi. Grafiğimiz buymuş. Yani polinomumuz. Şimdi a'yı bulmamız, baş katsayıyı bulmamız lazım orada. A'yı da nasıl bulacağız? P2 eşittir 4 vermiş. 2 alacağız. 2 yazdığımız zaman cevabımız 2 eksi 1'den 1, 1'in karesinden 1. 2 yazdığımızdan eksi 1, 1 geliyor yine. Evet, buradan P x yerine 2 yazdığımız zaman 1 geliyor. Buradan da eksi 1 geliyor. Eksi 1'in karesi de 1. A çarpı 1 çarpı 1'den Px eksi x de P2 eksi 2 eşittir A çarpı 1 çarpı 1. P2 eşittir 4. 4 eksi 2'den 2. 2 eşittir A çarpı 1 çarpı 1. A eşittir 2 geliyor buradan da. Şimdi A'yı da 2 bulduk. Şimdi bize ne soruyor? P4. 4 yazmamız lazım artık. P4 eksi 4 eşittir. 4 yazdığımız zaman 3'ün karesi 9. 9 çarpı 1 çarpı 2 daha 18. P4 4'ü karşı attığımız zaman 22. Cevabımız 20. P4 eşittir 22.